Böyle baktığımız zaman kendimizdeki acz, fakr ve naks Allah'ın ululuğunu, haşmetini ve azametini gösteriyor tam olarak kıymetli dostlar. Bu minval üzere baktığımız zaman aczımız, fakrımız ve naksımız Allah'ı tanımada bize muhteşem bir marifet penceresi açıyor. İşte tam da burada ayna metaforu ortaya çıkıyor. İnsandaki kusur kemalat-ı subhane derecelerine bir mirsat, bir ölçü. İnsandaki fakr, gınay rahmetin derecelerine bir mikyas, Allah'ın ululuğunu, haşmetini ve azametini gösterir. İşte mahiyetinde eksiklikler olan, acizlik olan, fakirlik olan insan o mahiyetiyle muhteşem bir ayna oluyor. İnsanda zamanla ilim olabilir. İnsandaki ilim onu gurura ve kibire götürebilir. O zaman insan ne demeli? Nefsimin torbasında aczden ve fakrdan başka bir şey yok. Rezzak-ı hakiki sensin ve ben asla gurura, kibre düşmemek için kendi mahiyetimi çok iyi biliyorum. Kulluk serüveninde birçok insan gurura, kibre düşmüşler ve yoldan sapmışlar.